Evet hocam. AKSA Crossfire V Extreme modeli.
Aynen arkadaşlar, Crossfire V Extreme modeliyle ateş edeceğim. Ee, bakacağız atış keyfi nasıl. Ee, göreceğiz arkadaşlar. Siz de göreceksiniz.
Evet, Crossfire V Extreme modeliyle Çağdaş kardeşim atışlara başlıyor. Sen de Çağdaş'cığım.
Atış serbest.
Çok iyi. Bravo.
Modeller gerçekten yeni nesil.
Crossfire V Extreme harika, e, süper. Tavsiye ederim.
on iki mükemmel çalışıyor.
Harika bir atışı var. on numara.
Süper.
Gel abi öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kadir Hocam, Cashflow Shadow dostlarımla beraber atışlarımızı tamamladık. Kısaca tüfekler hakkında yorumlarını alalım. Hocam bütün tüfekleri denedin.
Abi tüfekler çok güzel. Benim hoşuma gitti. Bilhassa otuz altı kalibre olan benim zaten favorim.
Favorim, evet.
Sevdiğim. Ee, diğer tüfekler de bana göre on numaradayım. İyi yani, güzel.
Beğendin değil mi? Crossfire V Extreme güzel.
Yani. Ya bugünkü atışımız başarılıydı.
Çok çok güzel atışlar yaptı.
Ee, güzel tüfekler yani, aynen.
Eyvallah dayıcığım. Cashflow Shadow kardeşim.
Ben de valla otuz altı için bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, antrenman için gerçekten ideal. Ee, ama ben on iki daha çok seviyorum. Ee, patlama gücü olsun, tepme hissiyatı olsun. on iki daha çok seviyorum ama e, otuz altıyı da antrenman yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim.
Güzel bir antrenman tüfeği aslında değil mi?
Evet.
Hani tahribat kısmını falan geçelim.
Evet.
Gerçekten taktik çalışmalarda çok rahat kullanabileceğiniz model arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık Kadir Hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah gözüm.
Eyvallah.
Yorulduk ama değdi.
Ayaklarınıza sağlık. Değdi değil mi? Güzel oldu.
Güzel atışlar yaptık arkadaşlar.
Eyvallah.
Çağdaş kardeşim ayaklarına sağlık.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz her şey için. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.
Allah'a emanetsiniz.
Selamlar.